Bankalarda yeni dönem başlıyor. Artık bankacılık işlemleri dijital ortamda ıslak imza gerektirmeden halledilebilecek. Islak imzasız müşteri sahibi olmak bankalar için de hizmet maliyetini düşürüyor. Müşteri ise bankada zaman kaybı yaşamıyor.
Müşterimizin şubedeyken ıslak imza attığı
Bankacılıkta yeni dönem başlıyor. B D D K'nın aldığı karar uzaktan kimlik tespiti ve elektronik ortamda sözleşme yapılmasına imkan sağladı.
Çok güzel. Yani zaman çok kıymetli bir şey. O yüzden e, bize zaman kazandıracak her türlü uygulamayı e, severek e, şey yapıyoruz, destekliyoruz.
Artık bankalarda sıra beklemek ve kağıt israfı yok. B D D K'nın yeni düzenlemesine göre ıslak imza dönemi sona erdi.
müşterilerimiz artık nerede bulunuyorlarsa şu banka lokasyonlarına gelmek zorunda olmadan, ıslak imza atmadan, kurye beklemeden müşteri olabilecekler.
Bankalar görüntülü görüşmeyle uzaktan kimlik tespiti yapabilecek, mesafeli olarak sözleşme ilişkisi kurabilecek. Böylece bankacılık hizmetlerine daha hızlı ve rahat erişim sağlanacak.
Canlı olarak istediğiniz işlemi beş dakika içinde yapıyorsunuz.
Sesi, sesimizden mi tanıyorlar bizi? Nasıl oluyor?
Bu mobil uygulamada müşteri ol diye bir buton karşılayacak onları. Bunu tıkladıklarında müşteriden bazı bilgileri alacağız. E, kimlik, e, kimliğinin içindeki bilgileri e, e, alıyoruz mobil uygulamamızla. E, kimliğin ön ve arka yüzündeki bilgileri okuyarak içindeki bilgilerle karşılaştırıp kimliğin orijinal olduğunu, doğru olduğunu, bu kişiye ait olduğunu kontrol ediyoruz. Müşterinin selfie görüntüsünü alarak canlılık testi yapıyoruz. Ee, ve müşterimizi bir de video konferans yoluyla müşteri temsilcimizle görüştürerek süreci tamamlıyoruz.
Dijital onay yapılması ve ıslak imzanın kalkması hem vatandaşlara hem bize hem de bankaya büyük ölçüde zaman tasarrufu sağlayacak.
Uygulama bir Mayıs'tan itibaren hayata geçmiş olacak.
Sizlerle çalışmaktan mutluluk duyduğumuzu belirtmek isteriz.
Çok teşekkür ederim.